4-5 yaşlarındasın sen bildiğim kadarıyla. Annenin tek başına idame ettirmeye çalıştığı çocuklar için bir hayat var. Baba uzakta. Sen ve ablan varsınız ama annen nasıl bir ruh halinde bilmiyoruz. Onun dünyasında, duygusunda ama hayatını sonlandırmaya karar veriyor. Sizin de göreceğiniz bir yerde intihar ediyor. Sen ve ablan da oradasınız o sırada. Ve çıkıyor kapıdan benim bildiğim kadarıyla. Senin dünyanda bu nasıl bir yerde, o gün nasıl bir gün? Lütfen anlatmak istediğin kadar.
Bu tabii ki benim hayatımda ister istemez bir travma veyahut da farklı, hani hayatı daha çok algıladıkça kafada oluşan soru işaretler ve cevapsız kalan sorular insanı kahreder. Dolayısıyla zaman ve süreç içerisinde siz normal bir insan olamazsınız. Nasıl normal bir insan olamazsınız? Kimseyle konuşmaz. Asosyal olur. Çocukluk arkadaşlıklarındaki oyunlar veyahut da sohbet veya muhabbetlerin hiçbiri sizi sarmaz. Çünkü anlamsız gelir, boş gelir. Tat almazsınız hayattan. Öyle bir işte tat almak, normalleşmek oldu benim hayatımda. Tabii ki normalleştim. Ama bu çok zor oldu. Çocuktuk. Annem nereye giderse ben de onunla gidiyordum işte. Zannediyorum ki o dönem bizim mahallede bayağı böyle bir fare istilası olmuştu ki tabii ki şimdiki aklımda konuşuyorum. Bayağı bir kuyruk vardı, hani bir kulübede biri bir şey satıyor ve biz de sırada bekliyoruz. Sonra sıra bize geldi. Annem bir şişe sıvı aldı. Beraber gittik eve. Eve vardık, işte çay bardağına doldu. Ablama uzattı. Ablam tabii hani annemi vazgeçirmeye çalışıyordu. Ablamın aklı eriyordu. Benden 3-4 yaş büyüktü. Bana uzattı. Ben aldım. <laughs> Yani uzattı, aldım. Ablam yine engelledi beni.
Sen bilmiyordun.
Ben neyin ne olduğunu bilmiyordum ki. Yani. Sonra annem işte bir yudum alır gibi oldu. Ya da artık tadına mı baktı? Muhtemelen çok ağır bir zehirdi. Acı çekerek dışarıya çıktı. Bir daha görmedim annem. Ben çünkü ablam beni çıkartmadı. Sonra yakınlarımdan işte daha sonraki yıllarda aldığım bilgiye göre işte hastaneye kaldırılmış. Uzun süre direnmiş. Fakat kurtaramamışlar işte. Yani Günümüzde ülkemizde çok acılar yaşanıyor. Ve ben hayatıma dair yaşamış olduğum hiçbir acıyı başkalarından üstün acı olarak görmüyorum. Öyle bir hakkı tanımıyorum kendime. Çünkü yaşanmış, olmuş, bitmiş. Bu benim anılarımda, hafızamda, her neyse ruhumda kalmış, kalacak olan silinmez bir gerçek. Ve bunlar zaman ve süreç içerisinde çocukluğum ve gençliğim ve bugüne kadar geldiğim hayatımda edindiğim tecrübeler, acılar veya travmalara ek olmuştur. Ve bu hayat bana bir şeyler öğretmiştir. Kendimce. Hayatta ve ayakta kalmak lazım. Yaşatmak adına. Çünkü hayatımdaki yani az bir şey aklım verseydi. Kırmaz mıydım o şeyi? Az bir şey.
Bizim bazen kameralar kapalıyken de konuştuklarımız oluyor. Hep söylüyorum. Olduğu gibi hayat konuşuyoruz. Kendi hayatını konuşmaya hazır herkesle. Bazen milyonların önündeki insanlarla, Bayhan gibi. Bazen gerçekten o bahsettiğimiz evlerde görmezden geldiğimiz hayatlardan birileriyle. Çünkü insanlığımız ortak. İster arka sokakta olalım, ister sahne ışıklarının altında olalım hayat içinde. Ama burada özellikle bu konuyla ilgili herkesten de bir hassasiyet isteyeceğim. Şu an hayatta olmayan ve Bayhan'ın da her zaman asil olarak hatırladığı, tanımladığı, bu dünyadan gelmiş geçmiş, hala o anılarda yaşayan bir kadını, bir anneyi konuşuyoruz biz. Bilmiyoruz o dönemki psikolojik durumunu. Bilmiyoruz bu hayattan gitmek isteyecek kadar, çocuklarını da alıp götürmek isteyecek kadar o şişeyi uzattığındaki duygusunu, durumunu. O yüzden de bilmediğimiz bir hayatla ilgili dünya kadar varsayım geçiyor belki aklımızdan ama orada tüm bu duygularla yalnız kalmış, yalnız bırakılmış birinden bahsediyoruz. Anneciğinin mekanı cennet olsun. Sen iyi ki hayattasın. İyi ki o şişeyi gerçekten alıp yudumlamamışsın. İyi ki ablan engel olmuş. Çok küçüksün ama belki bugünkü düşüncenle gitmeye, hayattan gitmeye karar veren o anne ne yaşıyordu sence?
Yani bence insanların anlık gafletleri vardır.
Bence bu hayatta intihar eden diğer insanlar da hiç kimse gerçek manada ölmek için, bu dünyadan göç etmek için intihar girişiminde bulunmaz. Bir anlık gaflettir o. Bir anlık belki cinnettir. Çünkü annemin hastanede yaşamak için mücadele ettiğini duydum. Hani öğrendim. O yüzden geçmişe gittiğimde, o ana gittiğimde annemin gözlerindeki kararsızlığı hatırlıyorum. Tabii ki şimdiki aklımla değerlendiriyorum ben. Yani bunlar yaşandı, bitti. Bu umuyorum ki senin vesilenle bu ve buna benzer konuları bir daha konuşmak isteyeceğimi zannetmiyorum. Umuyorum ki senin programında son kez bunları konuşmuş olayım. Çünkü hep geçmişimde yaşayıp hayat hikayesinde boğulan bir insan değilim aslında. Ancak ve ancak halkın beni yarışma vesilesiyle tanıyıp o yarışmadan bu yana geldiğim bu vakte kadar hakkımda oluşmuş veya oluşturulmuş bir takım önyargıları kırmak adına senin gibi samimi ve değerli bir insanla bunları konuşmayı tercih ediyorum. Ben inanıyorum ki hiçbir önyargı baki değildir. Nihayetinde her şey mutlaka gerçekliğiyle yüzeye çıkacaktır.